Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafta sonundan selamlar. Bugün günlerden cumartesi. Çocuklar tutmuyor beni. Markete gidelim. Şunu alalım, bunu alalım. Bir de para çekmem lazım. Onun bahanesiyle de evde de sıkıldık. Bir dolaşıp geleceğiz. Evet, paramızı çektik. Kimsecikler yok hafta sonu olduğu için. Şimdi bir şoka gidelim. Bir şeylere bakalım. Evet, Mustafa'nın aldıkları.
Yanlıştı.
<laughs> Allah'ım ya. Tamam, bir gösterin ne aldınız. Gelin bir sayın. Tut tut. Arabana bir bakalım arabana.
Anne. Anne. Sen bir gün. Neyse.
Mikrofiber elli T L'ymiş.
Gel.
<laughs> Telefona bakıyor bu diyor.
Gelmiyor mu anne, gelmiyor.
Terliklere bak Emir. Neymiş?
Bakma istemiyor. Gidiyor. Evet, gidelim işte.
Bunlar neymiş ki? Çift taraflı pamuklu battaniye. Şöyle geniş açıyla çekelim de.
Evet. Anne. Anne.
Hala alınmamış bu fanus. Kim alır bunu beş yüz T L'ye?
<laughs>
Tamam oğlum dur.
O zaman gel gidelim.
Emir şuna bak.
Sık güzel yapayım.
Kız değiller ya, hiç ilgilerini çekmiyor.
Abi bak baya kayanlar güzelmiş. Anne de ama abi. Bunlara bak, bana güzelmiş. Baya kayanlar da var.
Gel yanıma gel.
Bak anne, baya kayanlar var.
Balık tavası.
Anne.
Emir.
Anne bak, sana bir tane ayacağım.
Yılbaşına özel her şey kırmızı galiba.
Ne?
Mustafa hadi git, bir gidin beraber de seçe durun.
Aha. Yapmışlar nerede?
Şöyle birazcık çekim yapayım. Çocuklar izin vermiyor. Yılbaşına özel her şey kırmızı.
Anne bak.
Ay çok güzel.
Dondurmaya var burada. Annesi dondurma sevmez.
Salata. İkiz balık tavası üç yüz. Siz seçe durun bir tane hadi. Göz temizleme suyuymuş. Hadi Mustafa ile gidin. Arabayı bırakın buraya. Birer tane seçin. Başka yok.
Bakalım. Şeyi de ayağı. Anne, bak bakalım.
Ay nasıl sıcak şokun içi. Vallahi pek sıcak.
Ben böyle seviyorum.
Tamam yeter bir tane. Emir sen de seç.
Anne bu bu.
Emir bak boyama kitapları da var burada. Emir gel, aktivite kitabı.
Kukayı mamun. Bak anne.
Evet.
Miki.
Evet.
Kiki. Kukayı.
Heh, her şeyi de biliyorsun. Bu neymiş? Çıkartmalar. Emir bak. Aktivite kitabı var. Ne kadarmış? Bak kitaplar da var burada. beş yaş var bak. beş yaş.
Anne.
Hı.
Bak.
Bak bunu alalım istersen beş yaş. İlk adımda problem çözme. Mustafa. Mustafa yeter Mustafa.
Ah, seçemedim. Bak. Anne bak. Bunlar güzel. Ben ikisinden aldım. Bir, iki. Bak bak.
Neymiş? Kahve bardağı diyor.
Güzel. Şuraya.
Şöyle yüz bire geldik, süslemişler. Soğan çuvalla. Şu aktüele bakıp çıkacağız buradan da. Şöyle bayağı bir cam ürün gelmiş.
Anne bak dönüyor.
Şöyle kalp tabaklar gelmiş. yirmi iki T L tanesi. Ütü falan var. Çok güzel şeyler var. Baş başlığı düzeltici Aprilla. Şöyle kupalar var.
Açılmıyor.
Hep yılbaşı temalı.
Açın. Bak anne nasıl bir araba bak.
Hı, koy anneciğim tamam.
Bunun özelliğini göstereyim mi?
Hmm.
Bak. Bak.
Hı, tamam koy.
Bunu almayacağım.
Hı hı.
Bunu yayın alayım. Tamam.
Tereyağlı kırk T L'ymiş. Bayağı ürün gelmiş.
Anne.
Aman bunlar neymiş ya?
Aa, anne.
Ay minicik bu ne?
Benim evde şundan var.
Evet.
Şu diyenden bak.
Küçücük.
Ne?
Küçük kase. Sosluk gibi aynı. Bakar mısınız? Emir tamam annem gel. Bu neymiş ki?
Burada da full oyuncak. Sürahi, bıçak. Motivasyon matarası. Bunsuz su içemem. Şaka bir yana hep para tuzağı. Kurabiye kalıbıymış.
Anne.
Hı.
Bak ne buldum.
Aa, süt ve kahve köpürtücü. Bundan alsam mı ki bir tane? Lazım oluyor. Soğuk kahve yaparken.
Sen bir şeye bakmıyor ki.
Tamam oğlum, geliyorum dur.
Anne.
Unutmayalım da kurabiye için. Böyle şekilli kurabiye de hiç yapmam ki ben. Bisküvi kalıbı diyor. Şunlardan lazım aslında bana. Allah düşürecek.
Ne? Sihirli kutu diyor.
Ne?
Sihirli kutu diyor.
Tamam dur da.
Ay ay.
Krema pompası diyor.
Anne bundan al. Anne ay mı bitti? Ama bu sihirli kutu evde.
Uçları nasılmış? Pasta falan yapınca
Abi anne bundan ay bana. Aç bundan.
yirmi liraymış. Bir tane alayım denemek için. Kesim panosu.
Anne bu buradan.
on sekiz T L. Niye bu kadar büyük ya?
İstiyorum.
Tencereler falan var.
Kocaman kocaman sihirli kutular var.
Tamam annem, şunu aldım.
Anne bundan.
Tüy toplayıcı.
O ne?
Detoks matarası. Evet, şöyle eve geldik. yüz bire de girdik. Maksadımız gezmekti biraz. Çocukların birkaç istediğini aldım. Şöyle bir pizza aldım. İlk kez aldım. İnanın bu yaşıma kadar hazır pizza hiç yemedim. Şimdi deneyeceğim. Fırını çalıştırdım. Orada birçok marka vardı. Nimet falan vardı. Ben de bunu alayım dedim. Ne diyor? Çözülmesini beklemeden fırında pişiriniz diyor. iki yüz derece orta rafına pizzanın çözülmesini beklemeden sekiz on dakika pişiriniz diyor. Pişirme peynir eridiğinde tamamlanmış olur. Bilmiyorum nasıl. Şöyle üç tanesini koydum arkadaşlar. Bakın pişmeye başladı. yirmi dakikada falan pişiyormuş. Önceden ısıtılmamış fırında yazıyormuş kağıdın üstüne. Ben de aceleden ısıtılmış fırın anlamışım. Artık fırının kapağını açtım. Yani fazla da ısınmamıştı zaten. Sürdüm şöyle.
Kokayım mı?
Şöyle pişti gibi gözüküyor. İnşallah doğru yapmışımdır. İçi falan hamur değildir. Çünkü bakar mısınız arkadaşlar? Belki aranızda sürekli yiyenler vardır. Altı pişmiş gözüküyor. Şu peynirler de eriyince çıkarın yazmışlar şeyin üzerinde kağıdın. İnşallah hiç hamur değildir. Bakalım çıkaracağım. Bakın sucuklar falan güzel kızardı. Benimkileri iyice acıktı. Nasıl Emir?
Hı hı.
<laughs> Like atın pizzalarımıza. Bugün tembelliğim üzerimde ama eve geldiğimiz ikiydi ve pratik bir şeyler yememiz lazımdı. Bugün böyle bir şeye kaçtık ama ilk defa diyorum ya, sürekli değil. Evet arkadaşlar, benim çocuklar beğendi, yiyorlar. Denendi ve onaylandı. Bu Emir'in tabağı. Şu benim. Şu da Mustiş'in. Vallahi değil mi, eve geldik, aç geldik. Sabah da onda yaptıydık kahvaltıyı. Atıştırmalık bir şeyler yemedikleri için şöyle açlıklarına denk geldi. Emir evde yapayım mı artık annem pizza? Sevdin mi öyle annem? Hı? Bakın Emir'inkinde sosis, sucuk, mısır, peynir değil mi oğlum? Babama diyor çek anne diyor. Emir'in de saçlar karışmış, şapka giydirdim. Ha ıstır annem ıstır. Afiyet olsun. Mustiş afiyet olsun. Bulaşıklarımı falan yıkadım. Şöyle ne zamandır aklımdaydı. Tahta kaşıkları bir karbonatla kaynatacağım arkadaşlar. Kaynamış suyumu koydum tencereye. Sadece bir yemek kaşığı karbonat atacağım tenceremin içine ve on beş yirmi dakika kaynatacağım. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şuraya da bir şehriye çorbası koydum. Kaynıyor. Pilav yapacağım ve et kavuracağım. Bugünkü menümüz böyle. Bunlar kaynaya dursun, bakalım sonuç nasıl olacak. Bu görüntü pek hoş değil ama çıkan şu kire bakar mısınız arkadaşlar? Tenceremi de güzelce yıkayacağım. Yani yağ işte makarnaya falan sokuyoruz ya, kaşıklarda böyle hamur kalıntıları falan kalıyor. Soğan kavuruyoruz tabi, normal. Bunu bir arada yapmak lazım tabi. Kaşıkları da yıkadım güzelce, tezgaha koydum, kurulanıyor. Evet, akşam menümüz böyle arkadaşlar. Salata yaptım şöyle. Ve pirinç pilavıyla üzerine et kavurdum. Sebzesiz. Bence bu tabağı hak ettim. Öyle görünüyor. Bizlere afiyet olsun. Çocukların tabağını da koydum. Onlara küçük porsiyon şeklinde koydum. Şöyle son olarak pilav, et, üzerine ketçap sıktım arkadaşlar. Aynı lokantadakiler gibi oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten harika oluyor. Afiyetle yiyelim inşallah. Pazar gününden selamlar. Şöyle ince ince doğradığım patatesleri yağda kavuruyorum arkadaşlar. Patatesli yumurta canım istedi. Çocuklar da yer mi bilmiyorum. Onlara da dünden pizza kalmıştı bir tane. Onu ısıttım, istediler. Bayağı hoşlarına gitmiş. Patateslerim şöyle gördüğünüz gibi kızarıyor. Biraz daha kızarsın. Tek bir tane de yumurta dökeceğim üzerine. Çayımı da demledim. Hafta sonu kahvaltımız böyle olacak. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. İki günün birleşimi bir vlog olacak.
Şöyle kapatayım da güzelce buharıyla da pişsin. Kahvaltıyı yedik. Çocuklar popitte çikolata, popitte çikolata diye tutturdular. Bizim de e, çikolatamız vardı, şu kare ülker olanlar var ya. Dur anneciğim, onu erittim. Çaydanlığın altına su koydum. Kasenin içine koydum çikolatayı, eridi. Vallahi nereden geliyorlar? Vallahi nereden geliyor akıllarına? Tabii ki de izledikleri çizgi filmden. Şimdi erittik, şöyle güzel de donmuş.
Hadi çıkaralım.
Bakalım çıkaralım. Çıkar bakalım oğlum hadi.
Sen çıkar.
Sen çıkar. Yapabilirsin hadi şöyle.
Şunu.
Kenarlarından şöyle it. A- az önce yapıyordun ya. Ha hadi.
Hmm. Hadi.
Ha ha bak oluyor. Dur ben yardım edeyim. Şöyle mandalina getirdi Mustafa. Mandalina reis oldu bu da iyice. Değil mi Mustafa? Seviyor musun mandalinayı? Bir de sofra getirmiş. Dedim ki buna mandalina istiyorum dedi. Ben de git mutfakta peteğin üzerinde ılıdıysa getir dedim. Sofra da getirmiş canım benim. Emir de orada araba oynuyor değil mi Emir? Evimiz biraz karışık. Daha toparlamadım. Bugün pazar miskinliği. Evet, pazar menümüzde güzel şöyle bir sulu yemek yapayım dedim arkadaşlar. Ne yapacağım? Köfteli, bezelyeli patates yemeği yapacağım. Bezelye almıştım geçenlerde şeyden yüz birden dondurulmuş. Güzel bir yemek yapalım. Orta boy soğanı ince ince e, doğradım elimde. Şöyle kavuracağım. Burada da köftelerim e, kızaracak arkadaşlar. Köfteyi önce yapmıştım. Şöyle. Köfteyi önce yapmıştım. Buzluğa atmıştım böyle. Dedim ya püreli köfte yaparım ya da böyle sulu yemeğin içinde kullanırım diye. Bir önceki postayı çocuklara kızarttım işte. Bunu da sulu yemeğimin içine e, ekleyeceğim. İnşallah tadı da güzel olur. Bakalım. Patateslerimi falan e, küp küp doğradım işte. Soğanım kavrulsun. Evet, soğanım kavruldu. Şöyle yarım yemek kaşığı da salça. Domates biber karışık. Salçamızın kokusu çıktı. İki tane orta boy patatesi küp küp doğradım arkadaşlar. Kavuracağım birazcık. Hem suyum kaynasın. Şöyle patatesi kavurayım. Güzel kokulu, lezzetli olur. Evet, suyum da kaynadı. Patateslerimi kavurdum. Şöyle bezelyelerimi de ekledim. Dondurulmuş bezelyeydi bu arada. Şöyle birazcık karıştırıp suyunu ekleyeceğim arkadaşlar. Çok severim ben bezelyeyi.
Şimdi patatesimle bezelyem pişsin. Ee, tarifte öyle arkadaşlar. Köfteyi en son indirmeye yakın falan e, atacağım içine. Çünkü köfte zaten kızarttım, pişmiş sayılır. Hem dağılmasın böyle kaynaya kaynaya. Heh, şöyle güzelce pişin bakalım. Nasıl severim ben bezelyeyi. Ben sebzeciyim. Şöyle göz kararı da tuz. Tarifte ne kadar attı unuttum. Fazla da tuzlu yapmayalım. Az olursa yerken eklerim. Tuzsuzun çaresi var. Şöyle altını da açalım. Güzel. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Ağzını kapatalım. Güzelce pişsin. Dediğim gibi indirmeye yakında köftelerimi içine atacağım. beş dakika kaynatırım özleşsin diye böyle. Patatesimle bezelyem güzel pişti. Köftelerimi de ekledim arkadaşlar. beş dakikada böyle kaynasın. Daha sonra inşallah afiyetle yiyeceğiz. Evet, şöyle yemeğimi servis tabağıma aldım. Sona kadar çok güzeldim. Ama köfteyi attıktan sonra köfte biraz dağıldı arkadaşlar. Ama tabii ki de yenmeyecek kadar değil. Yiyeceğiz tabii ki de. Ben bu köfteye un katmamıştım. Ondan e, galiba böyle dağıldı. Kızartırken böyle toplanıyor ama pişme e, esnasında dağıldı. Bir daha akıl ağacı yemekli köftelere un eklemem lazımmış. Ama yine de çok güzel görünüyor. Nefis gözüküyor. Burada da dumanı üzerinde pilavım. Çocuklarınkini böldüm. Camın önüne koydum. E, acıktık diyorlar. Sabırsızlanıyorlar. E, ben yani beklerim ama onlar beklemez sofraya konulunca. Güzel oldu ama yani. Tadına da baktım. E, pişmişti her şey. Şimdi biz afiyetle yiyelim. Uyumadan önce bir şeyler yemeyeceğiz mi? Anne saati. Değil mi çocuklar? Şöyle pikolardan yiyoruz. Elma getirdim ortaya karışık. İnanın hiç tabak falan hazırlamaya şeyim yok. Dermanım yok. Sabah erken uyandık. Yine erken uyanacağız. Emir'in kreşi var. Ortaya böyle bir şeyler koyduk. Atıştırıp yatacağız değil mi? Emir de böyle arabalarını hep çıkardı yine. Oraya koydu. Sabaha değil mi Emir? Bir dağıtıyor, bir topluyor, bir dağıtıyor, bir topluyor. Videomuzu da kapatıyorum arkadaşlar burada. Gündüz de meyvelerini falan güzel yediler, yemeklerini yediler. O yüzden abur cuburu hak ettiler. Oğullarımla kapatayım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.